Çok fonksiyonlu bağımsız erişim kontrolü 10.000 kart kullanıcısını ve 200 parmak izini destekler. Çıkış formatı kullanıcılar tarafından ayarlanabilir. Kullanım şekli, parmak izi, kart, kod. Yönetici kartı, kart ekleme ve yönetici kartı silme desteği.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere RD-6815 parmak izi şifrematik ürünümüzden bahsedeceğim. 10.000 adet kullanıcıyı desteklemektedir. Kart veya şifre 200 adet de parmak izini desteklemektedir. Kuru kontak NC ve NO'yu desteklemektedir. Bu şekilde çıkış verir. Biz buraya kapıyı temsil etmesi için iç siren koyduk. Sadece şifre doğru olduğunda ışıklar yanıp sönecek. Elimde iki tane kart görüyorsunuz. Biri hızlı bir şekilde kart eklemek için, biri hızlı bir şekilde kart silmek içindir. Bu şekilde tanımlayacağız. Admin kartı. Şimdi öncelikle bu kartları bir tanıtalım. Yıldız 6 tane 9'la giriyoruz menüye. Menüye girdiğimizde yeşil ışık bir kere yanar, sonra kırmızı ışık yanıp söner. Şimdi admin kart tanıtmak için 0 1 yapıyorum. Sonra elimdeki ekleme kartını okutuyorum. Kareye basıyorum. Bir tane de silmek için hızlı bir şekilde master kart ekleyeceğim. Silme kartımı da ekledim. Şimdi nasıl çalıştığını bir görelim. Programdan çıktım. Normal bekleme modu kırmızı ışık sabit yanar önünde. Şimdi bu elimdeki kartları hızlı bir şekilde master kartla nasıl tanımlıyorum onu göreceğiz. Master ekleme kartı olarak tanımladığım kartımı okutuyorum. Sonra eklemek istediğim kartları tanımlıyorum. Ve master ekleme kartımda geri çıkıyorum. Şimdi bakalım kartlarımız çalışıyor mu? Gördüğünüz gibi kapıya tetik gitti. Diğer kartımı deniyorum. Evet. Şimdi bu kartlarımı nasıl master kartla sileceğimi göstereceğim. Master silme kartımı okutuyorum. Bu kartımı silmek istiyorum. Okuttum. Master silme kartımda geri çıkıyorum. Şimdi deniyorum. Çalışacak mı? Çalışmadı. Daha önce eklediğim kart. Onu deniyorum. Çalıştı. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi şifre vermeyi göstereceğim. Şifremizi 4 haneli olarak yazacağız. Menüye yine yıldız 6 tane 9 kare ile giriyoruz.
Menüye girdikten sonra 11 yapıyoruz. Birinci kullanıcı için 3 tane 0, bir tane 1. Yeşil ışık yanıp söndü. Şimdi şifremizi yazıyoruz. 25 36 yaptım. Kareye bastım. Geri çıkıyorum. Verdiğim şifreyi deneyeceğim. Gördüğünüz gibi kapıya tetik gitti. İkinci kullanıcıya şifre verelim. 6 tane 9'da menüye giriyorum. Yıldız 6 tane 9. 11'e bastım tekrardan. İkinci kullanıcıya vereceğim. 3 tane 0, bir tane 2 yapacağım. Yeşil ışık yanıp söndü. Kareye bastıktan sonra şifremi yazıyorum. Bunu da 2537 yapacağım. Kare yaptım. Yeşil ışık yandı söndü. Geri çıkıyorum. Tekrar geri çıkıyorum. Ürünümüz normal çalışma şekli bu şekilde. Kırmızı ışık sabit yanar. Şimdi verdiğim şifreyi deneyeceğim. Gördüğünüz gibi kapıya tetik gitti. Şimdi şifre silmeyi göstereceğim. Birinci ve ikinci kullanıcıyı silmeyi gösteriyorum. Yıldıza bastım. 6 tane 9 kare. 21 yapıyorum. 21 yaptıktan sonra silmek istediğim kullanıcı numarasını yazıyorum. 3 tane 0, bir tane 1 kare yaptığım zaman birinci kullanıcı gitmiş olması gerekiyor. Birinci kullanıcının şifresi 2536 idi. Deniyoruz. İkinci kullanıcımızı deneyelim. Çalışıyor mu? İkinci kullanıcımız hala çalışıyor. Şimdi tekrardan ikinci kullanıcıyı silmeyi göstereyim. Yıldız 6 tane 9 kare. 21 yaptım. İkinci kullanıcıyı sileceğim. 3 tane 0, bir tane 2. Sildi. Deniyoruz. Geri çıkıp 25 37. Açmadı gördüğünüz gibi. Şimdi bütün kullanıcıları nasıl sileriz onu göstereceğim. Önce hızlı bir şekilde şifre vereceğim. Şimdi 25 25 şifremizi deniyoruz. Şimdi bütün kullanıcıları silmeyi gösteriyorum. Yıldız 6 tane 9 20 4 tane 0. Mavi ışık yandı. Geri çıkıyorum. Deniyorum şifremi. Gördüğünüz gibi bütün kullanıcıları sildi. Şimdi parmak izi tanıtmayı göstereceğim. Menüye giriyoruz.
11 11 kullanıcı numarası yeşil yandı. Kareye basıyorum. Geri çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çalıştı. Tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi kart tanıtmayı göstereceğim. Yıldız 6 tane 9 kare 11. Kart tanıtmak için kullanıcı numarası yazıyorum. 1'e parmak izini tanıtmıştım. İkinci ve üçüncü olarak tanıtacağım. 1, 2, 3, 3 tane 0, bir tane 2. Kartımı tanıtıyorum. Yıldıza bastım. Tekrar 11. İkinciyi tanıtmak için 3 tane 0, bir tane 3. Bunu da tanıtıyorum. Kareye basıyorum. Yıldızla çıkıyorum. Şimdi kartları deniyorum. Diğer kartımı deniyorum. Şimdi kontak süresini ayarlamayı gösteriyorum. Menüye girdim. Menüye girdikten sonra 41'e basıyorum. 3 haneli olacak şekilde süre veriyorum. Örneğin bunu 3 saniye yapacağım. 3 tane 0, 2 tane 0, bir tane 3. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi 3 saniye yandı. Şimdi tekrardan 1 saniye düşürelim. Menüye girdikten sonra 41, sonra süreyi yazıyoruz. 2 tane 0, bir tane 1 yapıyorum. Şimdi deneyelim. Gördüğünüz gibi 1 saniye yandı. Bütün anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.